Narkotikte şüpheleneceğimiz kimse yok Sarp. Onlar gittiğinde organize işi bitirmiş zaten. Bir tek şüpheli kalıyor, Mert. Celal'in içerideki adamı o olabilir.
Ben de bir şey öğrendim. Mert'in ikinci bir telefonu varmış. Tıpkı Aslı'nın olduğu gibi.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Ah Mert.
Nasıl polissin sen aslan?
Celal Mert'le de kontağı aynı şekilde kuruyor olabilir.
Olabilir.
Onun için Mert'in evini kontrol etmeliyiz.
Hem de hiç vakit kaybetmeden. Sen Mert'i oyala müdürüm, ben de evine gireyim.
Bir de senin gizli soruşturmacı dosyanı Mert'e vermeyi düşünmüştüm.
Vallahi ne diyeyim müdürüm. Bu kadar kolay açığa çıksaydım üzülürdüm.
Ah Mert, ah. Umarım yanılıyoruzdur.
Hiç sanmıyorum müdürüm. Eğer konu Mert'se her şeyi beklerim.
Gel. Ha, gel Mert, gel, gel, gel. Gel evladım, gel.
Beni emretmişsiniz müdürüm.
Senden istediğim bir şeyler olacak Mert. Al bakalım bu dosyayı. Şimdi, Yaşar öldürüldüğünde hastanede Celal vardı. İçinde C D'ler var, kamera görüntüleri var. Hepsini tek tek izliyorsun. Dosyada Celal'in adamlarının fotoğrafları var. Görüntülerde Celal'in adamlarından birine rastlarsan bana haber veriyorsun.
Emredersiniz müdürüm.
Hadi aslanım. Bana Celal'i yakalayacak bir şeyler ver.
Hiç merak etmeyin müdürüm. Eğer o kebapçı bu dosyanın içinde bir yerdeyse hemen haber vereceğim.
Hadi ne duruyorsun? Hadi koş.
Of, bitmez bu iş ya.
Neymiş o bitmeyen iş?
Yaşar cinayetinin hastane görüntüleri.
Ohoho! Sabahçısın yani.
Öyle gözüküyor.
Bu işi halletmeden bir yere ayrılmak yok Mert.
Emredersiniz müdürüm.
Başlıyoruz Sarp. Sen ne durumdasın?
Mert'in evine gidiyorum, varmak üzereyim.
Bak bak bitecek gibi değil bu ya. Benim çıkmam lazım. Ee, müdür gelirse idare edersiniz olur mu?
Bence önce işini bitir.
E bitmez ki bu sabahçıyız. Musa yap bir güzellik.
Olmaz abi.
Olur be kardeşim. Olur be Escobar'ım. Ha?
Hayır.
Ya tamam söyle ne ısmarlayayım kardeşime?
Böreğe tav olma sakın.
Evet yani bu sefer angarya büyük. Öyle börekle kurtulamaz.
Tamam sen gel otur şunun başına. Otur. Sen burada çalışırken ne isteyeceğine karar ver. Ben kaçtım.
Dur dur. Bu sefer neyin peşindesin? Neler çeviriyorsun yine?
Uzun hikaye, özet geçiyorum.
Bunu nasıl başardın?
Bir usta sırlarını asla paylaşmaz. Komiserim. Hadi kolay gelsin.
Güzel bir akşam yemeği isteyeceğim Mert'ten.
İyi fikir.
Gel şunu zarara sokalım. İki kişilik yemek olsun.
Musa.
İçerideyim müdürüm.
Tamam Sarp. Elini çabuk tut. Dikkatli ol.
Anlaşıldı.
Görüntü alıyor musunuz müdürüm?
Görüntü alıyoruz Sarp.
Anlaşıldı. Evet. Vay vay vay.
Müdürüm, görüyor musunuz? Tıpkı Aslan'ın evindeki gibi sim kartlar var burada.
Aferin Sarp. Adamımızı bulduk. Mert. Celal'e çalışıyor.
Ulan Mert. Müdürüm ne yapayım?
Şimdi bütün sim kartların fotoğraflarını çek. Sonra aldığın yere koy. Dokunduğumuzu kimse anlamasın. Hiçbir iz bırakmamamız lazım.
Anlaşıldı müdürüm.
Vay çakal. Sarp, Sarp. Mert eve geliyor. Hemen çık oradan.
Müdürüm ofiste değil miydi? Ne işi var burada onun?
Bilmiyorum Sarp ama oyalanmadan çık oradan.
Müdürüm daha hepsinin fotoğrafını çekemedim. Mümkün değil.
Çık diyorum Sarp. Bak. Binaya girmek üzere. Seni görürse yaptığımız her şey bozulur, anlıyor musun?
Hepsini fotoğraflamam lazım müdürüm.
Yakalanacaksın Sarp, yakalanacaksın.
Alo. Bu seferki sim kartları ben getireceğim. Hı hı. Getiriyorum. Çıkacağım birazdan.
Hadi çık oradan Mert, çık. Sarp, asansöre bindi gidiyor. Aferin Sarp. Az daha yakalanıyorduk ama çok iyi iş başardık.
Aynen müdürüm. Peşine takılıyorum. Sim kartları birine verecek.
Tamam Sarp. Yakalayalım şu herifi hadi.
Tamam müdürüm. Çektiğim sim kart fotoğraflarını yollayacağım sana.
Tamam, tamam.